Duyuluyor ve kimsenin dışarı çıkmadığı ilçede yaban keçileri sürü halinde geziyor.
31 ilde sokağa çıkma yasağı uygulandı. Ancak diğer illerde de evde kal çağrısına uyuldu. Tunceli Çemişgezek'te sokaklardaki sessizliği bozan yaban keçileri oldu.
Bizim boşalttığımız sokaklara yaban keçileri geldi. Bizim yapamadığımız eğlenceleri, dolaşamadığımız parkları şu anda onlar dolduruyorlar. Biz de onlardan dolayı mutluyuz.
Yaban keçilerinin varlığı Çemişgezeklileri de mutlu etti. Keçiler sürü halinde boş kalan sokak ve caddelerde dolaştı. Kimsenin dışarı çıkmadığı Çemişgezek'te ilçe sakinleri de evde kal çağrısı yaptı.
Biz gönüllü olarak bu sokağa çıkma yasağına uymaya çalışıyoruz. Bu süreçte herkes kendi ve hepimizin sağlığı için evde kalsın.
Ve bu haberle birlikte Haber 16'ya nokta koyuyoruz efendim. Saat başında gelişmelerle yeniden görüşeceğiz.